Yaptığım kitap böyle Güneş Sistemi. İkinci kitabımız uzay hakkında kara delikler. Üçüncü kitabımız uzay hakkında cüce gezegenler. Dördüncü kitabımız Brawl Stars kartları takas. Beşinci kitabımız Reyyan birinci bölüm. İkinci kitabımız, ay, altıncı kitabımız Reyyan ikinci bölüm. Yedinci kitabımız ee, bunu okuyamıyorum ben. Böyle arkadaşlar Rusça, İngilizce, Türkçe, Almanca, e, Azerbaycanca, bir de Poppy Playtime bir tane. Şöyle hemen gel kameramanım. Şöyle arkadaşlar küçük boyama kitabı. Küçük boyama kitabı arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar küçük boyama kitabı. Küçük Türkçe ders kitabı. Böyle. Küçük matematik ders kitabı. Böyle. Oyun hamuru gibi olan çocuk ve resimler, troll kitaplar. My Favorite Toys. Böyle. My Favorite Toys iki. Böyle. üç. dört. Böyle arkadaşlar. beş. altı. Ve bunların resimleri. bir, iki. Güzel resimler. Böyle arkadaşlar Dursun birinci kitabı, ikinci kitabı, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci, on üçüncü, on dördüncü, on beşinci, on altıncı, yedinci, on yedinci arkadaşlar ve son kitap on sekizinci. Böyle bir tane kılıç, haç gibi bir tane böyle gaz maskesi. Arkadaşlar ve bu kitaplar bir yılda kırk dört kitap, yani bayağı sayfalı kitaplar ve bir yılda kırk dört kitap yapmışım. Bayağı zorlayıcı oldu.
Tersi girişi.
Arkadaşlar bir de like atıp abone olmayı unutmayın ki bizim kanalımız da büyüsün. Görüşürüz arkadaşlar.